Stüdyomuzda konuğumuz Sayın Köprülü, iyi günler, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi tabii karar e, tartışılmaya devam ediliyor. Soruşturma Komisyonu'nda bakanların Yüce Divan'a sevkine gerek yok yönünde bir karar çıkmıştı. Ee, ama biz az önce özetledik. Mesela MASAK raporuyla isterseniz devam edelim haberimizin haberimizde kaldığımız noktadan. Ee, MASAK uzmanı Ali Demir zaten hazırladığı ilk e, raporda da e, kendisine gelen, bakanlardan gelen e, bilgi ve belgelerin iddialar karşısındaki savunmalarının tatmin edici olmadığı yönünde görüş bildirmişti. Ee, bakanlar bu e, rapora itiraz etmişlerdi. Son gelen e, rapor, yine bilirkişiden gelen rapor e, aslında e, aynı tespitleri devam ettirir yönünde. E, şimdi MASAK bilirkişisinden gelen bütün bu raporlara rağmen soruşturma komisyonundan bu karar nasıl çıktı? Belki bunu konuşarak başlamak gerekiyor. Ne dersiniz?
Şimdi evet, tabii ki şöyle söylemek lazım. Ee, ayın yirmi ikisinde biliyorsunuz yirmi iki Aralık'ta Soruşturma Komisyonu karar vermek için toplanacaktı. Biz de o gün e, bir karar verecektik. Hem e, kamuoyuna hem de Soruşturma Komisyonu üyelerinin kendi arasında aldığı karar doğrultusundaki e, tanımlama bu şekildeydi. Fakat yirmi ikisinde sizlerin de takip ettiği gibi özellikle Soruşturma Komisyonu birdenbire e, ne olduysa e, bakanların birkaç satır verdikleri dilekçelerin bir devamı şeklinde komisyonun beş Ocak'ta toplanması noktasında bir karar aldı. Aslında bu karar alındığı anda komisyonun artık kendi kararını kendisinin alamayacağı, komisyonun üzerinde bir baskı oluştuğu, özellikle iktidar partisinin A K P'li milletvekillerinin gerçekten çok yoğun baskılar altında çalışmak zorunda kaldığı, bu baskıların neticesinde de özellikle bu on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık e, yolsuzluk operasyonlarının bir noktada iktidar tarafından özellikle bir yargı darbesi şeklinde anlatılmaya çalışıldığını ve bu şekilde bir e, senaryo yazıldığını, bu senaryonun devamı olarak da Yüce Divan kararı çıkarsa bu topluma karşı çizilen tablonun veya bu organizasyonun birdenbire çökeceği ve halkın bunun bir yargı darbesi olmadığı, bunun gerçekten bir yolsuzluk olayı olduğu şeklindeki algılarının yükselebileceğini düşünen iktidar partisinin ileri gelenleri ve anladığımız kadarıyla da Cumhurbaşkanı çok ciddi bir boyutuyla e, iktidar partisinin komisyon üyelerine baskı yapıldı. Biz bunları şu şekilde duyduk. Özellikle toplantılar icra edildi, komisyon üyeleri bir araya getirildi ve yirmi ikisinde ikna edilemeyen bazı kişilerin de olduğu bilinerek yirmi ikisindeki toplantı beş Ocağa atıldı.
Tabii beş Ocağa atıldığı noktada hem komisyon üyelerini ikna etmek için bir zaman kazanıldı, hem de aynı zamanda biliyorsunuz pazartesi günü gazetelerde, özellikle havuz medyası olarak adlandıracağımız gazetelerde çıkan çarşaf çarşaf sayfa sayfa ilanlar vardı. Bu ilanlarla da şunu anladık ki kamuoyu da bu noktada ikna edilmeye çalışılıyor. Yani bir algı operasyonu yürütülüyor. Biz bunları gördükten sonra zaten komisyondan, özellikle A K P'li üyelerin sayısal çoğunluğunun olduğu komisyondan gerçekten bir yüce divan kararı çıkamayacağını anladık. Çıkmayacağını anladık. Ancak gene de tabii hepimiz özellikle halkımız adına e, orada görev yapıyoruz. Vicdani kanaatlerimizle orada karar veriyoruz. Neticesinde hukuk adına orada bir inceleme yapıyoruz. Bu tarihe, bu şerhe düşmek bakımından da ve gelecekte de gelecekte de kendimizin, başımızın dik durabilmesi adına da biz e, özellikle kimsenin yargıdan kaçmaması için Yüce Divan kararı verilmesi noktasında oy kullandık.
Oy kullan. Sayın Köprülü, şunu sormak istiyorum. Şimdi siz Soruşturma Komisyonu'nun üyesisiniz. Soruşturma Komisyonu'ndaki süreci belki biraz özetlemek gerekir. Daha doğrusu hani e, komisyondaki çalışmalar, oraya gelen bilgiler, belgeler, e, dört bakanın da Yüce Divan'a sevkine e, karar vermeniz gerektiği yönünde bir hani kuvvetli şüphe e, olduğu sonucunu doğurdu mu?
Tabii. Teşekkür ederim yani bu sorunuz için, çünkü bu konuda bir aydınlatılmaya ihtiyacı var kamuoyunun da. Şimdi şöyle söylemek lazım. Soruşturma Komisyonu aslında bir mahkeme değil. Soruşturma Komisyonu savcılığın görev alanına giren işlemleri yürüten bir komisyon. Yani Soruşturma Komisyonu bugün Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz yetmişinci maddesinde geçen, siz kuvvetli şüphe dediniz ama ondan bile daha az olan, kanuni tanımlaması yeterli şüphe olan kriteri arar. Yani nedir bu kriter? Kişinin suçlu olup olmadığını aramaz. Bu kararı verecek olan mahkemedir. Bu kararı verecek olan yargı mercileridir. Sadece bu konuda soruşturma komisyonunun, yani orada görev yapan bizlerin aradığı yeterli şüphe var mıdır yok mudur? Nedir bu yeterli şüphe? Eğer bu kapsamda gerçekten o evlerden paralar çıkıyorsa, kasalar varsa, para sayma makineleri çıkıyorsa, ya bir kişi koluna yedi yüz bin liralık bir saat takıyorsa, bakanların çocukları milyon dolarlarla oynuyorlarsa, bununla da beraber, bununla da beraber, bakın en önemlilerinden bir tanesi, devletin bugün hükümetin bağlı olduğu, hükümete bağlı olan Maliye Bakanlığı'nın MASAK bilirkişisi dahi mal varlıklarıyla gelirlerinin arasında açık bir nispetsizlik, orantısızlık vardır dediği noktada Kim Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz yetmişinci maddesinde geçen yeterli şüphenin oluşmadığını söyleyebilir? Hiç kimse bunu söyleyemez. Burada yeterli şüphenin üzerinde bir kavram oluşmuştur zaten. Ve dolayısıyla bu yeterli şüphenin üzerinde oluşan kavramla ilgili olarak da yapılacak olan şey mahkemeye göndermektir. Buradaki mahkeme de Yüce Divan'dır. Yüce Divan kararını almaktır. Biz kimse için peşinden suçludur, şu cezayı alsın demiyoruz. Sadece kişinin kendi adına da bu isnat da üzerinde kalmasın diye Yüce Divan'a gidip yargılanması gerektiğini söyledik. Yani burada da aradığımız kavram yeterli şüpheydi. Şimdi burada tabii özellikle şunu söylemek lazım. Ben bunları pazartesi günkü soruşturma komisyonunda da söyledim. Özellikle şundan bahsediliyor. İşte hukuksuz delillerin toplanmasından bahsediliyor. Ee, bir organizasyonun, yargının, emniyet teşkilatının belli bir cemaat yapılanmasının eline geçtiği ve bu cemaat yapılanmasının da özellikle hükümete karşı bir yargı darbesi girişiminde bulunduğunu söyledi iktidar partisinin üyeleri ve e, kendi gerekçelerini de bu çerçevenin etrafında oluşturdular. Şimdi şunu söylemek lazım. Ben e, açık olarak şu noktadayım. Eğer gerçekten devletin içerisinde bir paralel yapılanma varsa, hükümet noktasında, hükümet noktasında bu paralel yapılanma farklı bir çalışma ortaya koyuyorsa gidin bunlarla uğraşın. Gidin bunlarla siz e, net bir şekilde tavrınızı ortaya koyarak yargısal olarak mücadelenizi verin. Buna söylenecek bir şey yok. Ama bu kapsamın içerisinde de kimseyi mahkemelerden, kimseyi yargı önünden de kaçırmayın.
Evet. Sayın e, Köprülü,
Burada, ş, buyurun.
E, şimdi e, şunu da sormak istiyorum. Siz az önce değindiniz ama e, üzerinden geçmeyelim, biraz ayrıntılı konuşalım. O da önemli bir başlık çünkü bu konuyla ilgili konuşmamız gereken. E, şimdi Meclis Soruşturma Komisyonu Başkanı Hakkı Köylü dedi ki o tapeleri imha edeceğiz. Yani onun üzerinde tape var. Üstelik bunlar orijinal kayıtlar anladığımız kadarıyla. E, ve bunlar imha edilecek, yırtarız, yakarız dedi. Yani bundan kolay ne var, beceriksiz miyiz o kadar dedi. Şimdi bunların imha edilmesi ne anlama geliyor? Bir yandan aslında süreç devam etmiyor mu? Meclis Genel Kurulu'nda yapılacak bir oylama var. O oylamadan önce bu orijinal kayıtların imha etmesi, edilmesini nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Çok doğru. Burada söylenecek şu aslında, yani bir telaşın, paniğin ürünüdür bu. Başka bir şey değildir. Neticesinde biliyorsunuz soruşturma komisyonundan Yüce Divan kararı çıkmış olsaydı dahi bunun Yüce Divan neti, Yüce Divan'la neticelenmesi ancak genel kurulun da yapılacağı gizli oylamayla bu doğrultuda karar almasıyla mümkündü. Şimdi bunun tabii bir aksi boyutu daha var. O da nedir? Soruşturma komisyonu Yüce Divan'a gitmeme noktasında bir karar vermiş olabilir. Ama burada on dokuzunda, en geç on dokuzunda yapılacak olan oylamada, çünkü dokuzundan sonra on gün içinde de bu oylamanın yapılması lazım.
Evet.
En geç on dokuz Ocak'ta yapılacak olan oylamada neticede muhalefet partileri bir önerge verecekler. Verecekleri önergeyle komisyon raporunun aksine karar alınmasını genel kuruldan talep edecekler. Bu hak var. İç tüzükte de anayasada da bu hak var. Neticede bu da gizli oylamayla milletvekillerinin iradesine sunulacak. Oldu da buradan Yüce Divan'a gitme kararı çıktı. Ne olacak? Dosya içi boşaltılmış bir şekilde mi Yüce Divan'a gidecek? Orada delil hükmünde olan ses kayıtları, o delil hükmünde olan mahkemenin yargılamasında kullanacağı tapeler olmadan mı gidecek? Bu telaş nedendir? Bu panik nedendir? Onun da devamında bununla alakalı olarak Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz beşinci maddesine dayanak yapılıyor. İkinci fıkrası.
Hı.
Yani e, tanıklıktan çekilme hakkı olan kişilerin aralarındaki ses kayıtlarının imhası maddesinden bahsediliyor.
Evet.
Şimdi şunu söylemek lazım. Bu ses kayıtları alınırken, bu tapeler alınırken e, açıkça söylemek lazım. Burada tanık pozisyonu değil. Artık burada şüpheli pozisyonunda olan insanlar mevcut. Bu şüpheli pozisyonunda olan insanların arasındaki konuşmalar bunlar.
Hı hı.
Şimdi babayla oğul arasındaki konuşma şu şekilde cereyan edemez mi? Bir örnekle açıklayalım. Bir aile çetesi var. Bir aile suç örgütü var. Çocukları, babası, annesi bir suç örgütü, bir suç şebekesi. Şimdi biz bunlarla ilgili hayır hiçbir şekilde delil araştırması yapılamaz, bunlar dinlenemez mi diyeceğiz? Bunu nasıl kabul edebiliriz? Ama başka bir telaş, başka bir panik, delillerin üstünü kapamak, dosyayı bir şekilde ortadan kaldırmaya dönük bir çaba bizi bu sonuca götürüyor işte. Biz Cumhuriyet Halk Partili komisyon üyeleri olarak bir e, çalışma yaptık ve bunun hukuki gerekçelerini de belirterek bugün Soruşturma Komisyonu'na onu sunacağız. Soruşturma Komisyonu'na şunu söyleyeceğiz. Söz konusu tapelerin, söz konusu tapelerin imha edilmesi suçtur. Bu kararı verenler suç işlemişlerdir, suç işleyeceklerdir. Ve aynı zamanda söz konusu kararı gereğini ifa edenler de suç işleyeceklerdir. Çünkü hukuka aykırı bir emri, hukuka aykırı bir kararı yerine getirmek de suçtur. Dolayısıyla bu konuda ihtarımızı Cumhuriyet Halk Partisi komisyon üyeleri olarak Soruşturma Komisyonu'na vereceğiz. Eğer aksi ortaya konulursa bununla ilgili suç duyurumuzu da mutlaka ki Cumhuriyet Başsavcılıklarına ileteceğiz.
Evet. Peki bir de genel kurul süreci var. Siz az önce özetlediniz. Gizli oylama yapılacak. Gizli oylama yapılması acaba hani Yüce Divan'a sevk yönünde bir karar çıkar mı?
Evet.
Çünkü A K P'de de ciddi rahatsızlıklar karşı düşünenler olduğu belirtiliyor. Öngörünüz var mı bu konuda, ne dersiniz? Farklı bir karar çıkar mı genel kuruldan?
Şimdi aslına bakarsanız anladığımız kadarıyla tapelerin imha edilmesine dönük e, telaş da biraz bundan kaynaklanıyor herhalde. Çünkü olası bir genel kuruldaki gizli oylamada aksi bir karar oluşursa Yüce Divan'a içi boş bir dosya göndermek noktasında bir tasarrufta bulunmaya çalıştıklarını anlıyoruz. Dolayısıyla Yüce Divan'da milletvekilleri o kabine girdikleri zaman vicdanlarıyla baş başa kalacaklar. Neticesine bakarsanız bu konuda bakanlar açısından da şöyle bir durum var. Eğer mahkemeye gidip aklanmazlarsa hayatları boyunca hayatları boyunca bu tanımlamayı, bu sıfatı üzerlerinde taşıyacaklar. Kendi çocuklarına, kendi nesillerine bunu miras bırakacaklar. Bir bakanın bunu kabul etmemesi lazım. Ben Yüce Divan oylamasından önce oraya bakanlar da çıkacak, bakanlar da söz alacaklar. Ben bakanların kendileri açısından, Türkiye siyaseti açısından, hukuk devleti açısından zerre kadar bunları düşünüyorlarsa veya kendileriyle ilgili, gelecekleriyle ilgili, çocuklarıyla ilgili zerre kadar bu tanımlamadan, bu sıfattan kurtulmak istiyorlarsa çıkıp bizler Yüce Divan'da yargılanmak istiyoruz söyleminde bulunacaklarını ben düşünüyorum. Ama tabii e, bu beklentimiz biraz soruşturma komisyonundaki tavırlardan da biraz daha zor bir ihtimal olarak gözüküyor. Ancak bakanlar açısından söylüyorum. Ancak A K P'li komis- şey, e, genel kuruldaki milletvekillerinin kendi hür iradeleriyle baskı hissetmeden yapacakları bir oylamada Yüce Divan'ın çıkabilmesi noktasında bir inisiyatiflerinin olacağına inanıyorum.
Bir son soru Sayın Köprülü. Ee, ola ki genel kuruldan da komisyondakine benzer bir karar çıktı. Yani Yüce Divan'a sevk edilmedi bu isimler. Ee, ne olacak? Hani bitti mi diyeceğiz artık süreç? Kapandı mı diyeceğiz?
Ya bunu söyleyemeyiz. Bunu neden söyleyemeyiz? Şimdi bakın, burada şunu hatırlıyorum geçmişte. Özellikle e, Yüce Divan noktasında alınan kararlar vardı. Mesela e, Koray Aydın'ın iki bin iki yılından önce e, Yüce Divan'a gönderilmemesi noktasında bir karar alınmıştı. Fakat aynı Koray Aydın'ı aynı fiillerden ötürü iki bin ikiden sonra A K P iktidarları döneminde Yüce Divan'a gönderilmesi noktasında karar aldı meclis.
Şimdi şunu söylemek lazım. Evet, bu bir dosya ve külliyatlı bir dosya. Ve şunu da söyleyelim. Bizim soruşturma komisyonunda yaptığımız çalışma Meclis Genel Kurulu'nun soruşturma önergesine verdiği kabul kararıyla sınırlıydı. Yani o on yedi Aralık operasyonu Rıza Zarrab ya da yirmi beş Aralık dosyasının kapsamını tamamen içeri sokan, tamamen e, bir araya getiren bir dosya değildi. Neticesinde bunun kapsamı çok daha büyük. Yani şunu söylemek istiyorum buradan. Buradan Yüce Divan kararı çıkmamış olabilir. Veya İstanbul'da bir savcı burada Yüce Divan çalışmaları devam ederken hukuku hiçe sayarak bir takipsizlik kararı vermiş olabilir. Ama neticesinde bunlar insanların hafızalarında kalmıştır. Ve aynı zamanda da aynı zamanda da gelecekte mutlaka bunun hesabının sorulacağı günler de gelecektir. Takipsizlik kararı da, bu karar da neticesinde bu da soruşturma komisyonu da bir savcılık görevi ifa ettiği için söylüyorum. Bu da bir takipsizlik kararı sayılabilir. Bu takipsizlik kararı da nihai bir karar değildir. Bir kesin mahkeme kararı değildir. Yeni bulgular, yeni delillerle tekrardan dosya gündeme gelebilir. Ve ileride de olacak olan durum budur diye düşünüyorum.
Evet.
Müsaade ederseniz bir konunun altını özellikle çizmek istiyorum. Biraz geriye döneceğim de soruşturma komisyonundaki hadiselerle ilgili.
Buyurun efendim.
Şimdi e, özellikle burada dokuz A K P'li komisyon üyesinin bir noktada verdiği Yüce Divan'a gönderilmesin kararının bir çerçeve metin etrafında dönen yapısını e, biz duyduk pazartesi günü. Özellikle iktidar partisinin o dönemdeki Cumhur e, Başbakan, şimdiki Cumhurbaşkanı'nın, diğer e, A K P'li bakanların, A K P'li ileri gelenlerin söylemini doğrultusunda bunun bir yargı darbesi olduğu noktasında ve cemaatin bir operasyonu olduğu şeklinde söylendi. Biz de Cumhuriyet Halk Partili komisyon üyeleri olarak şunu söyledik. Halkımızın bunu bilmesi çok önemli. Bu Anayasa Mahkemesi'ne siz güvenmiyorsunuz. Bu Anayasa Mahkemesi sizce doğru bir karar veremez diyorsunuz. Ya dört sene önce bu Anayasa Mahkemesi'nin yapısını değiştirmek için sizler mücadele etmediniz mi? A K P bu girişimlerde bulunmadı mı? Ya da aynı Anayasa Mahkemesi A K P ile ilgili kapatılma davasında red kararı verdiği zaman o zamanki Haşim Kılıç çok demokrat, çok özgürlükçü, büyük bir hukuk adamıydı. Şimdi ne oldu aynı Haşim Kılıç'a?
Veya bu dosyada bizler şunu söyledik. Siz diyorsunuz ki işte bu cemaatin bir operasyonudur. Ola da bilir. Bakın ola da bilir. Ancak şunu söylemeden geçemeyeceğiz. Geçmişte Balyoz'da, Ergenekon davasında, askeri casusluk davasındaki hala insanlar içeride, Oda T V'de bu tarz davalar yürürken sizler neredeydiniz? Sizler neler yapıyordunuz o zaman? O zaman ben bu davanın savcısıyım diyen şimdiki Cumhurbaşkanı ne oldu? Bülent Arınç'a uyduruk bir e, soruşturmayla e, söyleyin suikast girişiminde bulunulması hadisesiyle alakalı askeriyenin en gizli dehlizlerine kadar girip o dosyaları deşifre ettiğiniz zaman neredeydiniz? Bu ülkede Genelkurmay Başkanı cezaevine girdiği zaman ne dediniz? Kimsenin hiç kimseden bir farkı yoktur. Herkes mahkeme önüne çıkacak, hesabını verecektir. Hiç kimsenin bir ayrıcalığı yoktur diyen başbakan, kendi bakanlarınızla ilgili ucu size dokunabilecek bir noktaya geldiğinde niye birden ortalığı kaldırdınız? Masumiyet karinesi deniyor. Masumiyet karinesini geçmişte hiç hatırlamayanlar bugün masumiyet karinesinden bahsetme hakkına sahip değillerdir.
Evet.
Masumiyet karinesi kişi yargılandığı zaman hüküm ifade eder. Ama kişiyi siz mahkemelerden kaçırıyorsanız, yargı önünden kaçırıyorsanız masumiyet karinesi değil, o zaman başka bir karine devreye girer. Ve insanlar da bunlarla ilgili şüphelerinde de ne kadar haklı olduklarını anlarlar.
Ee, Sayın Emre Köprülü, çok teşekkürler değerli katkılarınız için efendim. İyi günler diliyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili.